Gördüğünüz o Balbey Mahallesi'nde kırk iki tane tescilli yapıdan bir tanesi. Sarı Paşa'nın konağı meşhur. yüz elli iki yüz, iki yüz yıllık bir tarihe sahip. Daha önce defalarca yanmıştı. Etrafını belediyemiz sağ olsun böyle demir saçlarla, panolarla örttü, içeriye giriş çıkışı engellemek için. Örttü diyorum çünkü içeriye giriyorlardı bağımlılar, sıkıntılı insanlar. İçeride yatıyordu, kalkıyordu, zaman zaman kavga ediyorlardı. E, e, bu yakın esnaflar da bundan çok şikayetçi, taşlı sopalı.
Biz birçok kez şikayette bulunduk. Valilik, belediye dahil. Yan taraf için yıkım kararı çıkmış fakat zaten ayakta kalan herhangi bir yapı yok. Taş olan yapı için de yıkım kararı çıkmıyor daha eski olduğu için. Ama ödenek olmadığı için herhangi bir tadilat veya restorasyon da yapılmıyor. Sadece gelip demirle kapattı belediye bunun etraflarını ama bir çözüm değil. Yukarıdan tırmanıp da çıkıyorlar.
Sorunlarım var, kas alamıyoruz bu insanlar yüzünden. Evler bitişik olduğu için bizim evlerimiz de yanar diye korkuyorum.
Sitaland. Buralar ne yıkılıyor, ne yapılıyor? E şu gördüğümüz görüntüdeki yeri hala koruyacaklar. Neresi kalmış? Korunacak bir yeri kalmadığı halde hala koruma altında bekliyoruz.